Zorlu mücadelenin ardından Pis Yedili takımından Murat'la birlikteyiz. Murat, geri dönüş yaptınız diyebiliriz. İlk yarı mağlubiyet, ikinci yarı beraberliği son saniyelerle sağladınız. Neler düşünüyorsun?
Vallahi geçen hafta da gene iyi oynadık ama bir hatalı golle yenildik. Bu hafta da iyi kovaladık aslında. Rakip çok iyiydi. Ama bizim için beraberlik de iyiydi bu rakibe karşı yani.
Beraberlik değil. Ve şimdi Sedat'tayız. Sedat, son saniye golüne beraberlik geldi.
Evet, gerçekten güzel, zevkli bir maç izledik. İki takım da gerçekten kazanmak için her şeyi yaptı diyebiliriz. Beraberlik aldık. Bu da güzel bir sonuç. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz. Ve şimdi Yavuz'dayız. Yavuz, savunmada güzeldin, ileride de güzeldin.
Vallahi daha iyi olabilirdim de. Pazar günü oynadığımız CMS Jant maçında bir sakatlık geçirdim. Maçın başında başladı, yine bugün koşamadım, oynayamadım. Onun dışında beğendim, iyiyiz. Parkede yeniyiz. Abilerimiz ilk defa oynuyor. İyi maçtı, zevkli maçtı. Bundan sonra inşallah hem parkede hem yeşil sahalarda iyi bir şeyler yapmayı planlıyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz bizler de. Ve şimdi kaledeyiz. Can, güzel kurtarışlar var ikinci yarıda. Neler düşünüyorsun?
Valla elimizden geleni yaptık. Son anda beraberliği kurtardık. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. İnşallah daha iyi olacağız toparladıkça, böyle oynadıkça daha iyi alışacağız. Rakip takım da iyiydi. Beraber oldu. Sağ olsun. Ne yapalım.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz. Zorlu mücadelenin ikinci ekibi Gım Gım takımıyla birlikteyiz. Tüm için gerçekten zorlu mücadeleydi. İkinci yarıda güzel kurtarışlar.
Evet, ilk yarıdaki oyunumuzu sürdürebilseydik ikinci yarıda da güzel bir maç oldu. Son saniye yediğimiz golle maç berabere bitti. Güzel oynadık ama yararlanamadık bazı pozisyonlardan. Önümüzdeki hafta maçlara bakacağız artık.
Önümüzdeki hafta.
Evet.
Peki, şimdiden başarılarınızın devamını dileriz. Teşekkür ederiz. Ve şimdi Ercan'la birlikteyiz. Ercan, güzel bir karşılaşmaydı.
Evet, ilk başta arkadaşlar biraz iyi başladık. Maçı iyi götürdük. Açılan fark nedeniyle biraz rehavete uğradı arkadaşlar. Yakaladığı pozisyonları Metin Bey ile Mustafa Bey gerçekten harcadılar. İkinci yarıda tabii rakip de güçlü. Son saniye yediğimiz golle beraberliği yakaladılar. Tebrik ediyorum arkadaşları.
Teşekkür ediyoruz Ercan Bey.